Üç tane sebebim var. Bir, Anadolu Ajansı maalesef siyasal iktidarın borazanı gibi davranıyor. Geçtiğimiz günlerde yaptığı yayınlardan da belliydi bu. İki, gazeteci arkadaşımız Serdar Akinan'ın da az önce attığı bir tweet var. Çok güçlü kaynaklardan aldığım bilgiye göre Anadolu Ajansı manipülasyon yapıyor ve bu manipülasyonla Cumhuriyet Halk Partilileri ve MHP'lileri sandıklardan uzaklaştırmak istiyor diyor. Üç, şu anda bana gelen veri Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul yani şeyinden de görülebilir. İnternet adresinden de görülebilir. 90 bin oy farkla %21 sandık açılmış. Önde Sarıgül gösteriyor. Ve bunun yanı sıra
Hangi kaynak bu yani nereden geliyor?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi internet sitesinin kaynağı, o da diyor ki sandık başındaki sonuçlarım diyor. Yani Anadolu Ajansı'ndan daha güvenilir. Ama onu da geçtim. Az önce Cihan Haber Ajansı'yla görüştüm. Cihan Haber Ajansı'nın verileri şöyle. Cumhuriyet Halk Partisi 45-77, akp 43-98 İstanbul. Ankara akp 44-97, chp 43-55. Hatay, ha?
Ama kaç sandık açılmış? Kaç sandık açılmış?
Bu da yüzde işte buradaki rakamlara yakın aşağı yukarı. Yani birçoğunda kentlerin durumlarına göre değişik bu. Ben ortalama olarak şu son dakikadaki açılmış sandık oranlarına göre veriyorum. Hatay'da 40'a 37 akp önde, Eskişehir'de 47-37 chp önde, Antalya'da 37-35 chp önde. Ama daha da ilginç bir şey var. Şu anda en son dakika ajanslar geçiyor. 10-15 yerde elektrik kesintisi var. Çok kritik yerlerde, Ankara'da, İstanbul'da, ilçelerde elektrik kesintileri var. Ve 1400 tane, bugüne kadar görülmüş müdür bilmiyorum. Altan abi bizim büyüğümüz bunu bilir. 1400 tutanak var. Şu ana kadar resmi elde edilmiş yolsuzluk tutanağı. Dolayısıyla seçim güvenliği açısından sen orada yayın yaparken biz <laughs> cep telefonumuzdan, Twitter'dan ha neye inanacağız diyorlar. Kanal D ayrı sonuç veriyor, Fox TV ayrı sonuç veriyor, orası ayrı sonuç veriyor. Biz bir ortalama yakalamaya çalışıyoruz. Ben Ferhat Bey'e de hak veriyorum çünkü bir kaynağa güvenmemiz lazım. Ama bence en doğru kaynak, partilerin kendi kaynaklarıdır. Onları mukayese etme imkanı vardır. Bir diğeri de geçen seçimde Cihan Haber Ajansı bu Gülen cemaatiyle akp arasındaki kavgadan dolayı manipülasyon tartışmasına girildi ama geçen sefer Cihan Haber Ajansı, yani ben Gülen cemaatini bir referans alacağımı rüyamda görsem inanmazdım ama geçen sefer de bildikleri için bu neticeyi veriyorum. İstanbul'da da şu anda gelen bilgi %25 sandık açılmış, 84 bin fark var. Ve bunun içerisinde Beşiktaş falan gibi büyük ilçelerde yok. Bu bana şeyden gelen, İstanbul İl Örgütü'nden gelen.
Peki bakalım.
O yüzden manipülasyon.
Göreceğiz yani sonuçta.